Podyumun açılışını yapıyor efendim. Elif Ece Uzun podyumda.
But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Staring at the ceiling in the dark, same old empty feeling in your heart. 'Cause love comes slow and it goes so fast. Will you see her when you fall asleep, but never to touch and never to keep? 'Cause you loved her too much and you
Hoş geldin. Normalde böyle sohbet ediyoruz ama yıldızınıza geçin bugün artık.
Hoş bulduk. Direkt puan almak istiyorum.
Tabii tabii. Hoş geldin demekten gerçekten artık fenalık <laughs> geldi. Geldiniz artık, tamam, burası.
when it starts to snow.
Evet, hazır mısın ilk yorumları almaya?
Çok hazırım.
Güzel. Pelin.
Merhaba.
Selam.
Kuğu gibisin.
Teşekkür ederim.
Elbisene bayıldım.
Çok sağ ol.
Aksesuarları sevmedim sadece. Bir de saçın, makyajın, elbise çok güzel. Ayakkabıları sevmedim.
Bir ayakkabıları görebilir miyiz? Uzun
Yani yürürken gördüm.
Tabii ki. Onun hikayesini anlatayım mı size?
Çok sevdiğim bir model aslında.
<chuckles> Evet, dün gece ben ayakkabıma çanta aramak için bir alışveriş merkezindeydim.
hikayesi mi var?
Simge aradı beni tertemiz. Ece dedi, çok acil çanta bulman gerekiyor bana çünkü çantam yok. Simge'nin çantasını buldum.
Hı.
Onu ararken alışveriş merkezi kapandı ve dolayısıyla kaldım.
Güzel.
Bugün sabah da bana bu çantayı bir arkadaşım aldı getirdi. Rengi o yüzden tutturamadım.
Tabii arkadaşlık adına hoş, yarışma adına yanlış bir tercih olduğunu hep böyle sağlık
Olsun, sağlık olsun.
Ayakkabıların çok şık.
olsunlarla gideceğiz bakalım.
Ayakkabılar çok güzel ama hani bu elbisenin altına ben yakıştıramadım. Onun haricinde muhteşem gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Peki, hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin, bol şans. Elif Ece Uzun, ayakkabı 1000 lira, çanta 70 lira, elbise 4000 lira, kolye 15 lira.
Bakma öyle. <laughs> İçimden şeyi söylüyordum. Keşke hep pozitif şeyler söyleyeceğim biriyle başlasam. Maalesef öyle olmadı. <laughs> Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Bakmaya doyamıyor insan sana ama ben yarışmada şeyi çok istemiyorum.
Sağ olun.
Tek parça elbise giy, vücudunun avantajını kullan, bunu çok istemiyorum. Ben kombin görmek istiyorum.
Hı hı.
Zorlayın biraz, onu istiyorum. Evet, bir tuvalet, eline o küçük hap çantayı aldın. Zaten bunu yapman lazım. Başka bir şey yapamazsın. Bunun için sana madalya takmaya gerek yok. Olması gereken bu. Onun için çok bir şey söyleyemeyeceğim sana. Çok güzel görünüyorsun, buna bir şey söylemiyorum. Tekrar tekrar altını çiziyorum ama görmek istediğim bu değil benim.
Çok teşekkür ederim. Tamam.
Bugün ilk gün olduğu için 2 puan eksilterek vereceğim herkese. Bir ne olduğunu anlamak, görmek istiyorum.
6.
Teşekkür ederim.
Elif'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Mankensin, değil mi?
Evet.
Elbisenin rengin muhteşem. Çok yakıştı sana. Ben de elbise modelini sevdim.
Teşekkür ederim.
Biraz pahalı buldum. 4000 TL. Fazla harcamışsın düşünüyorum ama çantanın, simlerin, ayakkabının aynı zamanda altın şey keşke bir yerde daha sakin olsaydı. Mesela ayakkabı nude olsaydı, süet çok fazla altına girmeseydin.
Hı hı.
Hem de inci, kolye, inci küpe zarif görünüyor. Güzelsin. Hoş geldin tekrar.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Haydi bakalım. İlk gün olduğu için çok fazla şey yapmayacağım.
Tamam.
Hepiniz heyecanlısınız. Biz de öyle. Evet. Benden sana 8 puan.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. <chuckles>
Hoş geldin Elif.
Hoş bulduk.
Şöyle aşağıdan yukarıya baktığımda elbise güzel. Renk çok güzel. Ayakkabıları mesela kendi kumaşından olabilirdi. Bir bütünlük sağlayabilirdi.
Hı hı.
Elindeki çanta herkesin dolabında olması gereken nöbetçi gece çantasıdır o. Hani bir yere gidiyoruz deyince hemen bir siyah giyersin, eline onu alırsın. Bir pantolon, ceket giyersin, eline onu alırsın. Geceyi idare eder.
Hı hı.
Sende sevdiğim şu, bir kırmızı halı duruşun var şu anda. Saçına, fiziğine, kendine güveniyorsun. Saçını çok güzel kullanmışsın. Fazla takı takmamışsın. Benim için önemli bunlar. Onun için olumlu görüyorum. Ama ben birazcık cimriyim.
<chuckles> Teşekkürler.
Başarılar.
Elif'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk Uğurkan abi.
Böyle böyle balık gibi buradan geçtin ve kuyruğu da hep çok dikkat ederim nasıl taşıyacaklar diye ki sen bunu tabii ki çok iyi biliyorsun. En iyi şekilde taşıdın. Ama bir ara korktum, oraya gidip durduğunda da suratında balık gibi olmuştu. Neyse, değişti o. Normale döndün sonra herhalde heyecandan.
Bir afalladım, evet. <chuckles> Bir afalladım, doğru.
Heyecandan. Çok zarif görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Ayakkabı için gereken yorumu yaptın. Yaptılar arkadaşlarım. Ben de söylemiyorum.
Hı hı.
En beğendiğim şeyin ki ben bu saçların öne alınmasını bu tip kıyafetlerde sevmem. Ama ne zaman ki öne alınır, dekolteyi göstermek için sen de bir dön arkanı en güzel şekilde sırt orada biraz kaymış tabii sıcaktan herhalde.
Evet.
Evet, o sırt dekolteni en güzel şekilde gösterdin. 8 çocuğum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.